Herkese selamlar sevgili yay burçları, tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 21-27 Ağustos haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu güzel bir hafta dilerim sevgili arkadaşlar. Güzellikler sizlerle olsun diyorum. Şöyle güzel küçük birkaç tane patlamanız oldu. Gördüğüm kadarıyla geleceği ilgilendiren konularla ilgili çok olumlu adımlar atma peşindesiniz. Birazcık bazı olaylar sürüncemede oluyor olabilir. Yani şu borcu ödeyelim ondan sonra ya şu işim bir bitsin ondan sonra gibi böyle bir yani öncelik vermek istiyorsunuz ama hali hazırda uğraştığınız, sürecinde olduğunuz bazı şeyler olabilir. Hani bunu atlatalım ondan sonra geleceğim, çocukluğumun, çocuğumun, işte partnerimle geleceğimle alakalı ya da kendi geleceğinizle alakalı olarak bir plan yaptığınızı söyleyebilirim. Sağ taraftan gelmesi de zaten hani güzel, iyi niyetlerle başladığınız bir yolculuk olduğunu da burada anlatıyor. Hemen şöyle arkadaşlar. Yani fincanınızı göstereceğim ama arkadaşlar burada böyle ayı gibi, goril gibi bir şey var. Bu biraz korktuğunuz olayları anlatıyor ve bakın burada nasılsınız biliyor musunuz? Yani direkt gözüme çarptı. Bence hepiniz görüyorsunuz şu anda. Bir boğa gibi de bir görüntü var. Ama bakın buradasınız, bir tane diziniz sanki bir an için arkadaşlar yere düşmüş bakın. Ama ondan sonra kolunuzu kaldırıyorsunuz. Yani daha önceden ayı gibi olan, bu korku gibi olan şey sizin için bir boğaya dönüşebilir. Çünkü boğayı boynuzlarından yakalamışsınız. Özellikle ikili vakitlerde, yani evet hem ayın 21'i olabilir hem de arkadaşlar sonuç olarak bu hafta ikili zamanlardan bahsediyoruz ama bazı şeyler sadece bir hafta olmayabiliyor. O yüzden ben açık söylemek gerekirse Aralık ayına kadarki süreçteki ikili birli vakitler, özellikle 12'li zamanlar sizler için ekstradan önemli olacaktır. Bu tarihlerde bu ayının, yani korkunun boğaya dönüşmesi, korkularınızın kazanca dönüşmesi. Yani işte okul olacak mı, evlilik olacak mı, iş olacak mı derken bakın bu korktuğunuz işte mahkeme ne olacak? Böyle endişelendiğiniz, korktuğunuz şeylerden arkadaşlar sizler hem maddi anlamda hem de manevi anlamda çeşitli kazançlar elde edebilirsiniz. Daha önceden zarar gördüğünüz konularda artık artıya geçme durumlarınız, kendinizden emin olduğunuz, gücünüzü tekrardan kazandığınızı söylemek doğru olacaktır. Dediğim gibi bakın tamamen yere düşmüş değilsiniz. Burada görünüyorsunuz. Bakın ve dizinizden bakın tekrardan güç alıp nerede kaldıysanız oradan bir devam durumu var ve dediğim gibi bu korktuğunuz şey sizi daha da güçlendiriyor. Birazcık bu dönemde duygusal olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu duygusal olmanızın sebebi kalbinize, aşk hayatınıza hop ok şeklinde görüyorsunuz bir kişinin dönmesiyle alakalı olacaktır. Aşk konularında, partnerlik konularında ya da uzun zamandır aşka küslük varsa, kimse gelip geçmiyorsa, uğramıyorsa eğer ki burasının hareketlenme durumu söz konusu. Yalnız bakın dediğim gibi bir kalp var. Herkes bence bu kalbi görüyor. Kalbiniz biraz yaralı gibi görünmesine rağmen bakın oku görüyor musunuz? Yani böyle bir geri dönüş oku şeklinde.
Şöyle ucu ve kalanı zaten belli. Daha önceden demek ki ilişkide olduğunuz bir insanla ayrılmış olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz. Veyahut da sevgili arkadaşlar daha önceki zamanlarda bir dostluk, bir arkadaşlık, bir tanışıklık olan bir kişinin hayatınıza bu kalbinize girmesi aslında söz konusu diyebilirim. Dersiniz yani Pınar benim hayatımda bir insan var. Zaten hani onunla devam ediyorum. Peki bu benim için ne demek? Şöyle. Dediğim gibi bazı ufak tefek kalp kırgınlıkları söz konusu, birazcık böyle lekelenmiş bir görüntü var çünkü. Hani biraz sizi belki birisi konuşurken deşelese kişiyle ilgili kusur söyleyecek gibi görünüyorsunuz. Hani az çok böyle bir şey var. Bir şikayetiniz varmış sanki bu kişiyle alakalı. Bu kişi hatasını fark edebilir, hatasını telafi etmeye çalışabilir. İlişkinizi güzellik anlamında, aşkı yaşama anlamında daha üst mertebeye çıkarma çabası içerisinde olabilir. Burada arkadaşlar ağız kenarları, yanakları dolu dolu olan, ağzı böyle belli olan, yanakları dediğim gibi dolu, burnunun ucunun kütlüğüne kadar belli olan bir tane domuzunuz var. Bakın kafaya bakın, şu bedenine bakın yani. Baya baya arkadaşlar bu bir domuz. Şimdi domuzda birkaç tane anlam var. Çünkü arkasında biri var. Birincisi ya siz birisini ya da birisi sizi destekliyor. Siz de parayla alakalı olarak bir haber alabilirsiniz. Bu bir. Ki gelen para da bayağı kısmetli güzel bir para. İkincisi birileri bu dönemde art niyetli, kötü niyetli olabilirler. Bir de yani bazı kıskançlıklar içerisinde olabilirler. Kıskanmalarının sebebi tembel oldukları için bu insanlar birazcık tembel, hiçbir şey yapmayan, sadece konuşmayı tercih eden, yani kendisi yapamamıştır ya da yani becerememiştir. Sizin yapmanız, sizin bir şeylere sahip olmanız hakkında yani kötü niyetli diyorum artık. Yani o niyetini gösteren bazı konuşmalar, iğneli laflar içerisinde bulunabilir. Yani akrabadır, bir şeydir ama çok fazla bir şey de konuşmuyorsunuz bu konuda, onu söyleyeyim. Hani gidip de döverim onu, dövüşürüm dediğinizi ben açıkçası görmedim. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir de arkada bakın bir kişi var. Destekçi gibi görünmesine rağmen çok fazla böyle destekçi diyemem. Genellikle böyle üst mertebedeki insanları, üst kurumları ya da böyle işte patron vardır size iş yerinde ya da kim para getiriyorsa ya da kim çalışıyorsa arkadaşlar, hani onun böyle şefi falan oluyor ya, müdürü vardır, genel müdürü vardır. Bu üstteki kişilerden ya da dediğim gibi işte devlettir, devletin kurumlarıdır. Buralarla alakalı biraz sizi böyle uğraştıracak dertler, ya bu parayı ödeyin siz gibi bir şeyler olabilir. Yani bu paranın ödeneceğini kimse bize söylemedi, kimse bize tarih vermedi, kimse bize şu saatte gelin demedi, kimse bizi bununla ilgili aramadı. Madem işte belgelerimizde eksik var, neden aramıyorsunuz denilebilir. Bu kişinin zaten bakın arkaya doğru bir kuyruğu çıkıyor. Hani bu bir şeylerin gecikmesine neden olan kişinin zaten bir kuyruğu var. Yani sadece kendisiyle ilgilenen, Ve başkası vatandaş olarak uğraşır mısınız? Öğrenci olarak uğraşır mısınız? Sen çalışansın, uğraşacaksın. Yani ne yapayım, yaparsan yaparsın, yapmazsan yapmazsın, kalır iş yani. İşin kalır, atılırsın. Yapmazsan vatandaş işin ilerlemez, öğrencisin. Yaparsan yaparsın, yapmazsan senin bileceğin iş. İptal ederiz biz de senin işte kağıtlarını. Böyle bir olayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden biraz gözlerinizi dört açmanızda fayda var. Sevgili arkadaşlar, burada nasıl diyeyim ya, sanki böyle bir solucan <laughs> gibi görünüyorsunuz ama yukarıya doğru çıkan bir solucan gibisiniz. Birincisi, bu dönemde çok çok yararlı işler yapabilirsiniz ama sadece kendiniz için değil, çevredeki insanlara da çok böyle güzel faydalarınız dokunabilir. Yani bir şey yaparken işte para kazanayım sadece kendime değil, aşk bile yaşıyorsanız ya ailemi de düşünerek yani bu aşkı yaşıyorum, onlar kabul ederler mi? Hani bu da sizin için bir kıstas olabilir. Böyle bir olayınız görünüyor. Dediğim gibi çevrenizdeki insanları da düşünerek bir şeyler yapıyorsunuz. Fakat önünüz bu arada çok açık, çok güzel görünüyor. Sizi yukarılara taşıyacak bir konuda bir faydalı iş yapabilirsiniz. Bir başarı aslında diyebiliriz tabii ki bununla alakalı ama bakın burada bir tane, nasıl diyeyim size, bir kaplumbağa var. Ev ve hane halkını ya da haneye girmeyi hak edebilecek kadar yakınınızda olan insanları anlatırken burada arkadaşlar birazcık sahte insanlar var. Bakın bu sizin dostlarınıza, işte aileden saydığınız ya da aileden saydığınız insanlara benzemeye çalışan birisi ya da birileri var. Ad soyadda arkadaşlar C, S, K, L harfleri görünüyor. Özellikle S harfi çok çok belli, C, S, K, L. Yani buna bir dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Yani yönünüzü seçmekte, bu ilerlediğiniz süreçte bakın bu kişiler de sizden haliyle bir şeyler bekliyor. Bu kişiler de sizden haliyle bir şeyler bekliyor. Kime ne kadar değer vereceğinize ya da bu kişilerin sizin için ne kadar değerli olduklarını bir kez daha böyle bir gözden geçirin. Ya bu kişi benimle arkadaşlık ediyor. Tamam, o da arkadaşım ama. Ya bir tarafta normal arkadaş, bir tarafta daha büyük bir arkadaş var. Hani ona göre bir arkadaşımı seçiyorum diyebilirsiniz. Çünkü burada sahte dostluk diyebileceğimiz bir olay var. Burada arkadaşlar böyle bir ayak gibi bir şey var. Tam böyle ayak da değil yani. Böyle parmaklar çok belli değil. Biraz daha böyle yüzeysel görünüyor. Bir çorap gibi bir şey bu. Şimdi arkadaşlar çorap güzeldir ki çok temiz görüyorsunuz. Bakın üzerine bir böyle pislik gibi bir şey konmuş. Yani 3 harfli başka bir şey söyleyecektim ama yani öyle bir şey konmuş. Çorap arkadaşlar büyük bir sıkıntıdan kurtulmak demektir. Ama biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Yani beklemeniz gerekiyor bu sıkıntıdan kurtulmak için. Belki 2 ay, belki 2 yıl, yani öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi yani biraz beklemeniz gerekiyor ki şu çorabın üzerindeki belayı, sıkıntıyı uzaklaştırıp def edebilmeniz için. Belki şehir değiştirmek istiyorsunuz. Size 2 ay, 2 yıllık gibi bir ya da işte bu aradaki bir süreyi sizlere anlatıyor olabilir. Neden şimdi çıkıyor derseniz belki de gerçekten bir sıkıntınız var. Buna istinaden size güzel bir haber vermeye çabası içerisinde olabilir.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kuyruğuna kadar belli bir fare. Başta ben bunu akrep zannettim ama değil. Şimdi arkadaşlar fare biraz sizin hakkınızda araştırma yapan insanlara anlatır. Yani sizi öğrenmeye, sizi ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz bunu öğrenmeye çalışan insanlara anlatır ve dışarıdan geliyor. Yani bir anda kazancınıza, zaten bir kazanç durumundan bahsetmiştik. Malınıza, mülkünüze, paranıza ortak olmaya çalışacak çeşitli insanları anlatır. Bunlar da eskilerden gelen insanlar. Bir süredir görüşmediğiniz kardeşleriniz bir anda sizi arayabilir. Kardeşim nasılsın, iyi misin canım kardeşim <laughs> gibi bir durum olabilir. Dediğim gibi gene gözünüzü dört açmanızda fayda var. Bu kısımda da arkadaşlar böyle büyük bir kısmetiniz var aslında. Şurada baktığımızda balığın ön kısmı şuraya doğru böyle balıksı bir görüntü var. Zaten şuradan az önce bahsetmiştim. Büyük bir kazanç var. Bakın bu kazanç durumu çok büyük bir balık şeklinde. Yani bakar mısınız? Kocaman bir balık şu kısım. Maşallah, maşallah, maşallah. Yani bayağı büyük bir balık arkadaşlar. Yani ben çok uzun zamandır görmemiştim. Direkt bolluktur yani. Sıkıntı, dert hariç, hastalık hariç. Hani şifa olabilir ama hastalık değil. Her türlü anlamdaki bolluk, berekettir. Ve sizi de tabii ki çok çok yukarılara taşır. Gittiği yer aşağıya doğru değil, yukarı doğru. Özellikle de bulunduğunuz alandan, bulunduğunuz dertten, bulunduğunuz olaydan, bulunduğunuz sıkıntıdan çıkmak, uzaklaşmak, gitmek, özgürleşmek gibi alanlarda özellikle size bayağı iyi gelir. Bu da böyle güzel bir müjde arkadaşlar. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Hayırlısı uğurlusu en güzeli sizlerin olsun. Hane içi birazcık bakın toparlanmaya başlıyor. Her kafadan farklı sesler çıkıyor. Sağ taraf çok güzel, sevdiğiniz insanların olduğu alan ama gördüğünüz gibi burada az önce bir göz vardı. Sahte dostlara dikkat etmeniz önemli olacaktır. Birileri size, onlar sizden bir şey isteyebilir. Yapmıyorsunuz. Onun istediğini vermediğiniz için. Belki para isteyecek, ya veremeyebilirsiniz. Şimdi durumunuzu siz en iyi bilirsiniz. Sizden kendinizden fedakarlık yapmanızı isteyebilir. Şimdi fedakarlık yapıp yapmamak sizin tek elinizde olan bir şey. Birisi ya gel benim için fedakarlık yap dememeli. Söylemiştir, yapmamışsınızdır, müsait değilsinizdir. O gün misafirliğe kabul etmezsiniz. Sen bize etmiyorsun, sen bizi sevmiyorsun, işte biz hani dost değil miyiz, akraba değil miyiz, bizi niye kabul etmiyorsun? Bunu kalkıp ailenize anlatabilir. Aa, bizi kabul etmedi de şöyle de böyle de. Yani bunun çok fazla konusunu yapıp kalkıp durduk yere size birileri küsebilir. Buna bir dikkat etmeniz kıymetli olacaktır. Şurada bir arkadaşlar şey görünüyor ya. İsmini söyleyin. Ay, söyleyin. Söyleseniz düşünsene kameradan ses geliyor. Aa, Pınar bu bir zürafa diye. Ben burada baygınlık geçiriyorum değil mi? Arkadaşlar bu bir zürafa. Zürafa sizin son zamanlarda birazcık hassas olduğunuzu, yani yapınız gereği hassas bir insan olabilirsiniz. Ama ekstradan duygusal ve ekstradan hassas, birazcık da alıngan olma durumlarını anlatıyor. Niyetinize bakıyorum. Süper, harika bir şekilde bir ilerleyiş gösterdi. Yolunuz açık. Anlık olarak tıkanabilir. Tıkayacak insanlarla ilgili zaten yorumumu yapmıştım. Güzel bir balık. Bakın yine burada şişko bir balık hatta.
Toplu paralar, topluca düğünde hani olma, böyle toplu alanlar, çok fazla insanın çalıştığı şirketlerde olma, çok fazla insanın olduğu alanlarda toplu bir şekilde bulunma gibi durumları da anlatır arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu bir hafta diliyorum. Haftanın sadece bir haftalık değil, bayağı uzun süre sizi etkileyecek bir gündem durumu da açıkçası verdi. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım. Bay bay.